Eğer bir AMD işlemci kullanıyorsan bu videoyu izlemelisin. Çünkü istersen aynı performanslı sıcaklıkları 20 derece düşürebilir ya da aynı sıcaklıklarda performansı arttırabilirsin. Bunu nasıl yapacağını anlatacağım. Hadi hemen videoya geçelim. Daha çok bu tarz video istiyorsan aşağıdan kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutma. Bu sayede daha çok işine yarayacak bu şekilde video çekebilirim dostum. AMD'nin bizler için sunmuş olduğu Precision Boost Overdrive yani PBO'dan biraz bahsedeceğiz. Curve Optimizer ile birlikte sıcaklıklarımızda hatırı sayılır bir düşüş ya da performansımızda yine gözle görülür bir artış yakalayabiliyoruz. Burada işte biraz undervolt yapacağız ama undervolt yaparken de işlemcimizin daha yüksek saat hızlarının çıkmasını sağlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Peki sonuç nasıl değişecek falan hepsini göstereceğim. Ama öncesinde Curve Optimizer'ın ne olduğundan, ne işe yaradığından ve nasıl çalıştığından biraz bahsetmem gerekiyor. Normal işlemcilerimiz belli bir voltaj düzeyinde belli bir frekans hedefliyor. Biz Curve Optimizer ile birlikte yani bu eğriyi optimize ederek çok daha iyi bir performans yakalayabiliyoruz. Yani işlemcimiz daha düşük voltajlarda aynı frekanslara, hatta biraz da bizim ittirmemizde daha yüksek frekanslara çıkabiliyor. Tabi işte burada işlemcimizin silikon kalitesi oldukça önemli. Benim kullandığım işlemcinin silikon kalitesi nispeten iyi seviyelerde sayılabilir. Burada sizin kullandığınız işlemcinin silikon kalitesi düşükse biraz daha minimal sonuçlar görebilirsiniz. Yani aradaki 20 derece yerine işte 15 derece, 10 derece gibi farklar görebilirsiniz. Eğer silikon kaliteniz benimkinden de iyi ise ve bu noktada hani 21 dereceyi bırakın 24-25 derecelere yanaşan sıcaklık farkları görebilirsiniz dostlarım. Aynı zamanda performansta da ben mesela %5'lik bir performans yakalayabiliyorken daha iyi bir silikon kalitesine sahip biri %7, %8, %10'a yaklaşan performans artışları kazanabilir. Tabii %10 çok ütopik bir senaryo. Özellikle benim kullandığım Ryzen 7 7700X için. Peki hocam onu bunu geç, biz bunu nasıl yapacağız? Nasıl ayarlayacağız diye soracaksınız da BIOS üzerinden rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. İlk olarak BIOS'a girdikten sonra burada Advanced moda geçmemiz gerekiyor. Advanced moda geçtikten sonra da bu sekmeye geliyoruz. Burada en aşağıda AMD Overclocking yani hız aşırtma yazıyor. Bu genellikle standart birçok anakartta bulunan bir şey. İşte kendi anakartınızın PBO ayarları da olabilir. Kendi anakart markanıza göre bunlar değişkenlik gösterebilir. AMD hız aşırtma çoğu anakartta standarttır. Buraya geldikten sonra Precision Boost Overdrive seçeneğini görebiliyoruz. Buna tıkladıktan sonra burada ilk yapmamız gereken en aşağıda gördüğünüz Curve Optimizer. Curve Optimizer'a girdikten sonra burada çekirdeklere tek tek eksi bir voltaj hedefi verebileceğiniz gibi bütün çekirdeklere de verebilirsiniz. İşte sen burada işlemcini tanıyorsundur, hangi çekirdeğin daha iyi olduğunu biliyorsundur falan, tek tek çekirdeklerle uğraşıp biraz daha optimize bir deneyim yakalayabilirsin. Ama ben şu an hiç bunlarla uğraşmayacağım. Çünkü ben kendi işlemcimi az çok tanıyorum. Bütün çekirdeklere eksi 27 voltaj hedefi gibi bir hedef verdiğimde benim işlemcim stabil bir şekilde, yani sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Bunu yaptıktan sonra direkt çıkmıyorsunuz dostlarım. Overdrive'ın clock limiti var. Burada daha öncesinde negatif yapmıştık. Daha düşük voltajı hedeflemiştik. Burada ise pozitif değeri seçiyoruz. Ardından buraya 25'ten 200'e kadar bir değer girebiliyorsunuz. Biz yani burada demek istiyoruz ki işlemcimize, ya kardeşim sen daha az voltaj tüketirken daha da yüksek frekanslara çıkabil. Yani kaba tabiriyle burada işlemcimize 200 MHz'lik bir overclock yapıyoruz. Her çekirdek için geçerli olmuyor dostlarım. Belli başlı çekirdekler bu artı 200 MHz saat hızlarına ulaşabiliyor. Bazen hani silikon kalitenize göre bu 200 MHz ile işte 150 MHz'lere de ulaşabilir. Ama burada 200 gibi bir değere rahatlıkla girebiliyoruz. Bu şekilde ayarları kaydedersen performans odaklı bir optimizasyon yapmış oluyorsun. Peki hocam performans odaklı bir optimizasyon yaptın, benim kazancım ne diyorsan da şu anda ekranda Cinebench'in çoklu çekirdek testini görüyorsun. Burada detaylara indiğimiz zaman işlemcimiz normalde 5 GHz bandında çalışırken undervolt ayarlamasıyla birlikte artık 5.15-5.20 GHz'lere yanaşabiliyor. Bu sayede de çoklu çekirdek performansında %5'lik bir artış görüyoruz. Sıcaklık kanadına baktığımızda ise daha önce de 95.5 dereceyi görüyorduk. Bu testte de 95.4 dereceyi gördük. Yani sıcaklıkta herhangi bir değişiklik olmadı. Burada biraz daha performans odaklı bir ayarlama yaptık. Yani undervolt'la aslında performansımızı arttırdık. Peki oyun tarafında bu performans odaklı BIOS bir işimize yarıyor mu diye sorarsan da evet dostum yarıyor. Özellikle %1 FPS gibi değerlerinde daha iyi sonuçlar alıyorsun. Tabi bunu da böyle deyip bırakmadık. Yine bir canlı oyun testi yaptık. Stok halinde ortalamada 557 FPS görürken performans optimizasyonundan sonra da 573 FPS görmeye başladık. Yani yüzdelik hesabı vurduğumuzda burada %3'lük bir performans artışı yakaladık ortalama FPS'te. %1 değerde ise 202 FPS'ten 213 FPS'e yükseliyoruz. Burada da yaklaşık %5'lik bir performans artışının olduğunu söyleyebiliriz. Tabi dedim ya videonun başında göstermiştim. 21 derecelik fark, aynı performans. Bu mümkün mü? Evet. Burada ne yapmamız gerekiyor derseniz tekrar BIOS ekranına geri dönüyoruz dostlarım. Yine PBO menüsünden işlemlerimize devam ediyoruz. İlk olarak benim burada tavsiyelerimden biri thermal throttle limiti belirlemek. Normalde işlemcimiz 95.4-95.5 dereceyi hedef alıyor. Yani termal olarak kendini orada sınırlandırıyor. İsteseniz de 95 dereceleri geçemiyorsunuz. Ben burada termal throttle limitini 89'a çekiyorum. Tabi buna gerek de yok aslında. Hani bu limitlemeyi yapmanıza gerek yok ama ben kendim şahsi olarak mesela 90 derece benim için psikolojik bir baraj. Yani 90'ı geçtikten sonra böyle bir elim ayağım boşalıyor. O yüzden mesela ben burada 89'u tercih ediyorum. Ama bunu yapmanıza dediğim gibi gerek yok. Zaten işlemcimizi watt olarak sınırlandıracağız. Burada yukarıda PBO limiti görüyorsunuz. İşte burada bir sürü seçenek var. İşte anakartına göre yapabilir, işlemcine göre yapabilir gibi burada bir sürü detay var. Biz bunu manuel olarak ayarlayacağız. Daha sonrasında ise benim yazmış olduğum değerlere giriyorum. Tabii bu benim işlemcim için geçerli. Benim işlemcim 105 wattlık TDP ile gelen bir işlemci. Ben burada bir 10 watt daha altını hedefliyorum. Yani 95 watt çekmesini istiyorum bu işlemcinin. Zaten tekli çekirdekte bu işlemci maksimumda 80-90 watt aralığında kullanıyor. Çoklu çekirdekte de dediğim gibi zaten performans optimizasyonundan sonra iyi bir performans almıştık. Ama ben bu kadar performans istemiyorum. Ben stok halinin performansını çok daha düşük sıcaklıklarda elde etmek istiyorum. Özellikle bu yaz aylarında. Yani şu anda ortam sıcaklığı 30-32 derecelere varıyor ki ben bile terliyorum yani.
Burada kendi işlemcinize göre bir watt tercih edip ona özel ayarlar girmeniz gerekiyor. Bu noktada işlemcimize zarar verir miyiz derseniz hayır dostlarım. Buradaki limitleri değiştirmek maksimumda ne kadar yukarı çıkabileceğini söylüyor. Zaten işlemcinizin belli limitleri var. Onu aşamıyor zaten kendisi. O yüzden hani işlemcim yanar mı, patlar mı, çatlar mı gibi dertleriniz olmasın. İşte maksimumda sistem kendine reset atabilir. Oyundasınızdır. Oyundan birden atar, BIOS ekranına atar sizi geri. Ya da işte stabil çalışmaz, ara sıra böyle takılmalar, donmalar olabilir. Burada yaptığınız ayarları, özellikle Curve Optimizer'dan yaptığınız voltaj ayarlarını ona göre biraz daha gevşetebilirsiniz. Burada mesela 30'dan başlayıp işte olmadı mı 28'e, 27'ye, 25'e, 23'e böyle yavaş yavaş düşürerek kendiniz için en optimum ayarı bulabilirsiniz. Dediğim gibi daha detaylı yapmak istiyorsanız tek tek ayrı ayrı çekirdek başına da bu işlemi yapabilirsiniz dostlarım. PBO'yu optimize bir şekilde ayarladığımızda nasıl bir sonuç elde ediyoruz derseniz stok haliyle optimize bir ayarda şu anda Cinebench sonuçlarını siz de kendiniz ekranda görüyorsunuz dostlarım. Yine aynı, yani 5 GHz'de çalışan işlemci tekrar 5 GHz'de çalışıyor. Watt tüketimine baktığımızda ise normalde işlemcimiz 5 GHz'de 130-140 Watt'lara çıkarken şu anda aynı hızları 95-97 Watt aralığında verebiliyor. Güç tüketimindeki bu düşüşle birlikte de şu anda sıcaklığımız 95,5 dereceden 74 dereceye düşmüş konumda. Kendiniz de ekranda görüyorsunuz. Peki hocam işte burada bir performans kaybımız var mı? Hani puanlarımız değişiyor mu derseniz de çoklu çekirdekte herhangi bir performans kaybınız olmuyor. Stok halde 18.745 puan alırken optimize haliyle 18.770. O aradaki farka çok takılmayın. Yani birebir aynı değerleri, aynı performansı alabiliyoruz. Oyun tarafında ne oluyor derseniz de stok haliyle 557 FPS alırken optimize haliyle de 567 FPS'i görüyoruz ortalamada. Sıcaklık kanadındaysa normalde işlemcimiz 72 derecede, yani stok haliyle 72 derecede çalışırken oyun kanadında optimize ayarlarla birlikte 66 dereceye düşüyor dostlarım. İşlemcinizi yani paketinden açtığınız gibi kullanmak pek mantıklı olmuyor dostlarım. Çok daha serin bir şekilde çalıştırabilir ya da performans olarak çok daha iyi bir noktaya varabilirsiniz. O yüzden bu ayarlamaları özellikle AM4 ve AM5 işlemciler kullanıyorsanız AMD'nin bizlere sunmuş olduğu Precision Boost Overdrive'dan mutlaka yararlanmanızı tavsiye ediyorum. Bu konuda merak ettiğiniz sorular vardır, kafanızın karıştığı bir yer vardır. Yorumlar kısmında bana rahatlıkla sorabilirsiniz. Evet dostlarım, benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım hoşunuza giden ve faydalı bir video olmuştur. Bu konu özelinde size rehber olabilmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm.